Evet, bu e, asgari ücretle ilgili.
Şöyle bir şey var. Genelde eleştiri var Faruk Bey. Ülke büyüyor, değil mi?
Evet.
Sürekli büyüyoruz. E, kişi başına düşen geliri de açıkladılar. İşte on dokuz bin bandında filan. E şimdi insanlar diyor ki ben büyümüyorum. Yerimde sabit kalıyorum. Bu pay nereye gidiyor? Büyüyen ne? Hazine mi büyüyor? Toplam refah mı büyüyor?
Evet.
Nasıl açıklarsınız bunu?
Şimdi şöyle, tabii büyüme dediğimiz şey aslında Türkiye'nin her yıl yüzde dört beş büyümeye ihtiyacı var. Niye? Çünkü biz her yıl en az bir milyon kişiye iş bulmak zorunluluğumuz var. Dolayısıyla dört beş büyüdüğümüzde bir milyon insana iş buluyoruz. Daha çok büyüdüğümüzde işte emeklimize refah payı verebiliyoruz. Daha çok büyüdüğümüzde işte memura daha yüksek maaş verebiliyoruz. O yüzden hani büyüyoruz da ne oluyor sorusunun cevabını <laughs> söyleyeyim, ben büyümüyorum.
Değil mi? Çok sık duyuyoruz onu, evet.
Ee, ama işte büyüyeceğiz ki, yani biz üreteceğiz, satacağız, büyüyeceğiz ve büyüdükten sonra bu refah payları gelecek.
Şöyle bir şey var. Bunu hiç dikkate almıyor olabilir bazı vatandaşlarımız. Çok ciddi bir pandemi dönemi geçirdik.
Kesinlikle.
Cemil Bey de söyledi.
Deprem yaşadık.
on üç ili kapsayan müthiş, yani yüzyılın depremini geçirdik. on üç ili kapsayan iki tane büyük deprem. Yıkım inanılmazdı. Arkasından yine Cemil Bey'in söylediği etrafımızda bir sürü savaşlar var. Ukrayna'da savaş var. Karabağ'da savaş yeni bitti. İşte Orta Doğu kaynıyor, Gazze kaynıyor. Bütün bu savaşların Türkiye ekonomisinde çok büyük zararı var.
Kesinlikle.
Amerika Birleşik Devletleri aramızdaki ilişki böyle bir e, şey ilişkisiydi. Müstemleke ilişkisiydi zamanında. Onu kopartıp attık. Amerika ile artık kafa kafaya gidiyoruz bazı şeylerde. Bu da olarak da bize bazı ekonomik sorunlar çıkartıyorlar. Bütün bunlar olurken Türkiye sürekli her yıl büyüyor.
Kesinlikle.
İstikrarlı büyüyor.
Bir de bunu, bir de bunu küresel senaryoya uymamasına rağmen yapıyor.
E işte ona rağmen yapılan bir büyüme.
Yani onların onların verdiği oyunu, rolü oynasan zaten kulaklarından para fışkıracak, değil mi?
Kesinlikle.
Tabii Türkiye mesela çok stratejik bir karar aldı. Dedi ki ben burada bu coğrafyada otonomik kalamazsam, kendi kararlarımı kendim veremezsem, kendi ordumu kendim teçhiz edemezsem, kendi milli sanayimi geliştiremezsem beni burada iki dakika yaşatmazlar. Bu çok önceden verilmiş stratejik bir karar. Ve dolayısıyla bunun da ekonomiye bu anlamda biraz vatandaşımıza en azından yük gibi gözüküyor olabilir. Sizin de söylediğiniz gibi. Dolayısıyla bütün bu stratejik kararların arkasında Sayın Cumhurbaşkanımız var. <clears throat> O kadar büyük bir riske girdik aslında böyle bir karar almakla. Ama biz bunların meyvesini bakın beş sene, on sene sonra almaya başlayacağız.
Almaya başladık bile bütün dünyada.
Belki de evet başladık.
Şimdi bu gemi vuruldu ya, tanker vuruldu şeyde. Onun Berkay şeysi var mıydı geminin? E, saldırı anı, B S F'si var galiba onun, değil mi?
Şimdi bu da
Bir SİDA.
Kemal Bey, bu tankere vurulma hikayesi de çok Türkiye'ye provokatif bir şey değil mi? Türkiye'ye çok yakın oluyor.
Yani bir tanesi, evet evet maalesef yakın.
Ukrayna dronları tarafından yapılıyor.
Bir tanesi Kefken dolaylarında. Ee, diğeri de hemen hemen neredeydi hatırlamıyorum ama yine kıyıya çok yakın bir noktada.
Ama şunu söyleyelim, uluslararası sularda.
Tabii tabii o.
Hani Türkiye'nin kara sularında kesinlikle değil.
Değil ama yani Türkiye'nin burnunun dibinde.
Türkiye'nin yetki, yetki,
Bu
Deniz yetki sahası içinde ama uluslararası e,
deniz yetki sahasında.
ya fark etmez.
sularda.
Türkiye'ye girip çıkıyor. Ee, yani bu
Hayır, şunu tersine propagandasını yapıyor. Bakın Türkiye karasularında gemiyi vurdu, Erdoğan yönetimi seyrediyor gibi bir durumda değil.
Hayır hayır karasular değil.
Uluslararası karasular.
Bakın şöyle.
yok yirmi mil açıkta, on iki milde karasu şey
Evet.
yirmi sekiz, bir tanesi yirmi sekiz mildi, bir tanesi otuz beş mildi.
oluyor değil mi? yirmi sekiz mil.
Bizim karasularımız Karadeniz'de on iki mil.
on iki mil.
Evet.
Ama bizim e, kıta sahanlığımız var. Yani münhasır ekonomik bölgemiz var iki yüz mil. iki, onun içinde
Onun içinde vuruyor.
Ekonomik sahanın içinde.
vuruyor. Tabii iki yüz millik.
Peki Ukrayna'ya bunun bir, yani Türkiye bunun hoşuna gitmez herhalde değil mi?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ukrayna'nın yaptığı en gereksiz hareket bu. Bugüne kadar yaptığı en gereksiz hareket.
Ama yok, burada bir provokasyon da var.
Yani şimdi
Yani şöyle
Yani şöyle
bak burada
bir provokasyon da var Ukrayna tarafından yapılan.
var ama şöyle ben arka planda söyleyeceğim bu olayı. Yani siz şimdi bir tane İ D A'yı alıyorsunuz. İnsansız deniz aracı bu. Bunu defalarca kullandı ve bunu Ukrayna kendi imal ediyor. Kendi yerli ve milli Ukrayna açısından iki bin yirmi ikide üretmeye başladılar. Önce gittiler askeri gemileri vurdular. Hatta amiral gemisini vurdular. Hatırlarsınız Karadeniz'de Rusların. Sonra gittiler köprüyü vurdular. Kerç Boğazı Köprüsü'nü. Şimdi gittiler bir ticaret gemisini vurdular.
bence bunda yine bir bence yine bunun
Niçin vuruyorsunuz bu gemiyi?
Birinci Dünya Savaşı,
bence yine bu Hı? E,
Bak şimdi
Birinci Dünya Savaşı böyle başladı.
M I altı şey
evet Amerikan gemilerini vurdular biliyorsunuz Almanlar.
Yani e, Almanlar Sivastopol'u bombaladı.
Hı.
Gelip buraya bizim Boğaz'a sığındılar. Başka bir kimlikle gidip Sivastopol'u bombaladılar, geldiler ve Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılma sebebidir bu.
Şimdi burada bir İngiliz aklı var.
Kurtuluş Bey.
Niye? Niye aklı var? Şimdi boş gemiyi vuruyorlar. Çünkü bir de doğal felaket çıkabilir bunlar batsa. Onun boşluğunu hesaplıyorlar falan.
Ya şimdi şöyle bir şey.
Bir de boğaz muaz varsa İngiliz vardır yani değil mi?
Evet. Şimdi bakın <laughs> yıllar önce bir e, kriz yönetimi tatbikatı yapıldı. Açık kaynaklarda olduğu için söyleyebilirim. Senaryoda ne vardı biliyor musunuz? Karadeniz'de hiçbir şey yok bakın. Ne savaş var ne Ukrayna var. Her şey süt liman. Senaryo şöyle. Romanya bandıralı bir e, petrol tanker gemileri filosu Romanya açıklarında, açıklarında kastettiği işte yaklaşık kırk mil falan şey, karasularında. Bu açıklarda e, kaynağı bilinmeyen bir ülke tarafından patlatılıyor.
Patlatılacak.
Ve bunun üzerine NATO kriz ilan ediyor. Ve biz de katıldık bu tatbikata.
Bunu senaryo diye.
Senaryo buydu.
Evet. Bunu direkt şimdi bakın gemi boş boş olduğunu şeyden anlıyoruz.
Bizim Milli Güvenlik Kurulumuz yönetiminde yapıldı. Şimdi ne kadar çok benziyor biliyor musun? Ne oldu biliyor musunuz sonra? NATO bir karar aldı. Beşinci madde çalıştırıldı. Amerikan gemileri boğazlardan girmedi ama teklif ettiler bize. İşte bizimkiler uyanık olduğu için senaryoda olsa bunu kabul etmeleri mümkün değil. Şimdi aynı senaryo burada oynanıyor. Deniyor ki burada ne Gambiya mıydı bir bandırası bilmiyorum. Rusya'ya giden bir boş tanker petrol gemisi ve patlatılıyor. Ve Karadeniz'e üçüncü bir gücün girmesine zemin açılmaya çalışılıyor. Aa. Bu kadar basit. Yani işin içinde Montreux'da var. İşin içinde Romanya ile Amerika'nın özel bir deniz anlaşması var. Amerikan gemileri tamam Boğaz'dan girmiyor ama Romanya şeyinde, tersanelerinde Amerikan gemileri üretiliyor.
Üretilip
Sayısını arttırdığınız zaman Montreux'u ihlal etmiş olacaksınız. Ama Bandıra Romanya'nın, Romanya.
Roman olacak.
Yani böyle bir oyunun bir parçası oldu Ukrayna. Arkasında yüzde bir milyon İngiltere var.
Değil mi yani?
Çok net. Yani bu istihbaratı kim verdi?
Kanallara meraklı.
Kim verdi bu istihbaratı? İngilizler verdi.
Komutanım, geminin kıç tarafından
Ukrayna'nın böyle bir yeteneği yok değil mi?
Yok var.
vurulması da bir e, özel çalışma, istihbarat aklı var burada. Ben sordum.
Ya orada mesela geminin boş olması bir şey.
Ya şimdi burada
Çünkü gemi dolu olsa bu sefer Ukrayna e, büyük çevre felaketine yol açtı filan diye karizması gidecek sözde.
o istihbaratı veren İngilizler işte. Tabii tabii aynen. Bir de bakın mürettebata bir zarar vermediler. İki tarafta da ölen yok.
Yok.
Ve Türkiye müdahale etti buna. Kendi bölgesi ve kurtarma çalışmalarını Türkiye yönetti. Türkiye'nin buna müdahale edeceğini çok iyi biliyorlar. Ya bütün olası senaryolar masaya konmuş. Karadeniz'de olası bir böyle bir çatışmaya sebep olacak bir mikro olayı çıkartıp üçüncü tarafların, kıyıdaş olmayan tarafların başta İngiltere, Amerika, Fransa gibi ülkelerin bu Karadeniz'e güvenliği bakın Türkiye sağlayamıyor. Rusya zaten hasım, Ukrayna zaten yapamaz bu işi.
Karadeniz'e yeni güçler lazım.
Geriye yeni güç lazım. NATO girecek buraya. Yani bu olay NATO'nun buraya girmesi için, çünkü Ruslara yaptıramazsın.
Türkiye ile de Ukrayna'nın arasını bozmaya yönelik de bir şey.
Ya Ukrayna'nın kendisi üstlendi zaten bunu ama tabii İngiliz aklı var arkasında belli.
Ay, ama şöyle, Ukrayna ile Türkiye'nin arası bozulursa Ukrayna bir şekilde Zelenski Türkiye'nin telkinleriyle de dengeliyor. Avrupalılar zaten bastırıyor savaş bitmesin diye. Ama bir tarafta Erdoğan diplomasisiyle o biraz dengeleniyor, törpüleniyor.
Biz
Şu anda Erdoğan'la Zelenski'nin arasını bozmaya, hani bu tamam oldu, uyardınız, sarı kartı göster. İkinci bir eylem yine böyle bir şey olursa bizim deniz yetki alanlarımızda bu sefer E, Türkiye ile Ukrayna'nın artık e, o barış dili, o söylemler değişmeye başlayınca bence Avrupa'nın da istediği bir noktaya getirecek Ukrayna'yı.
Evet, bunu İngilizler ister zaten.
Bu şey,
Burada, burada
Türkiye'nin arasını.
yani burada şöyle bir şey ekleyeyim. Ya bunun zamanlaması açısından bir defa dikkat çekici. Ben olay ilk olduğun, olduğundan beri hem Rus medyasının buna ilişkin yorum ve analizlerini takip etmeye çalıştım, hem de Batı medyasının bu olaya ilişkin tavrı nedir gibi. Bloomberg'de, C N N'de, Reuters'ta bu mesele e, savaş ekonomik, savaşın ekonomik boyutu anlamında meşru gösteriliyor. Fakat genel olarak deniz terörizmi deniyor. Zaten asimetrik bir yöntem kullanılmış. Bunu Rus basında deniz terörizmi diye niteliyor. Şimdi Rusya'nın bir defa bu olaya çok büyük tepki göstermemesinin şimdilik kaydıyla sebebi Gambiya bayraklı olması.
aslında gösterdi
Yani bu
Sivil bir
kurtuluşu.
araçların Gambiya bayraklı olması.
Bir Kiev'e vurdular.
İkincisi, yani bu olayda e, en önemli şey, dikkat çeken zamanlama, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Rusya'ya yönelik bu tahıl koridorunun yeniden canlandırılması ile ilgili çağrı yapması ile ilgili, yani Karadeniz'in ticari hareketliliğini sınırlayan bir saldırı kasıt söz konusu bir defa burada aynı zamanda bu, bu kasıt da önemli. Ukrayna tarafından yapılan bir kasıt. Ukrayna'da bence son dönemde Türkiye ile ilişkilerde gelip gidip biraz samimiyet görmesi üzerine bu hakkı kendinde görmüş. Türkiye'nin hiç tasvip edeceği bir durum değil bu. İkincisi, bu Cem Bey'in bahsettiği bu İngiliz aklı dediği kısım da şöyle yorumlanıyor. Montreux'u test ediyorlar şu an aslında bunun da.
Evet. Bakalım nasıl.
Yani Karadeniz trafiğinde Türkiye'nin nasıl yaklaşacağını bir test amaçlı yapılan saldırı olarak yorumlanıyor.
Şimdi burada bek, evet. Beklenen şuydu burada. Bu gemilere karşılık Ruslar da Ukrayna'ya ait ya da başka bandrollü gemileri, ticaret gemileri özellikle vurmasını bekliyorlar.
Vurmasını istedi.
Eğer vururlarsa Ruslar da herhangi bir gemiyi, tahıl koridoru biter.
Rusya Odessa'yı vurur, ben size söyleyeyim.
Ve buradan
Odessa,
Rusya her yeri vurdu zaten o arada.
orayı da vur, orayı da
Odessa
Her yeri vurdu zaten.
evet vurdular.
limanını yerle bir eder.
Her yeri vurdular değil mi o arada zaten?
Her yere vurdular. Kiev'i vurdular.
Ama limanları daha
Kiev'i vurdular.
Çok büyük.
tam vurmadı. Odessa limanlarını yerle bir etmedi.
Odessa limanını vurmasına şu anda gerek yok hocam. Çünkü alacaklar orayı.
Alacak orayı da sonunda.
Çünkü oradaki limanı aldığınız andan itibaren Ukrayna'nın Karadeniz, işte Boğazlar
Sonunda alacak orayı. Evet.
Bağlantısı.
bitti. Denizle bağlantısı kalmıyor.
Evet Faruk Bey, son sözlerini siz veda edeceksiniz. Yarın erken kalkıyorsunuz.
Evet, e, valla e, ben sizi izlemeye devam edeceğim. <laughs> Özellikle e, bu e,
Peki yirmi sekiz bin yedi yüz otuz beş rakamını bir yere not ettik. <laughs> Size iyi geceler.
peki yani yani kendimizi de bağlamış olduk ama tabii netice itibariyle Asgari Ücret Tespit Komisyonu bunu belirleyecek.
Evet, sen de bizi bir reklama yolla.
Yani yirmi sekiz bin lira emekliyi memnun edecek mi bilmiyorum.
Emekli değil, asgari ücret.
Asgari ücreti memnun edecek.
Evet, başta da söyledim, hani bu bir geçim ücreti değil, bir gösterge rakamı. Bunu vermeyelim, bunun üstünde verelim.
Evet. Evet, sen bizi reklama yolla şimdi.
Evet, e, reklam aramız uzun değil galiba.
Evet, kısa bir reklam hadi.
Kısa bir reklam aramız var.
Bizi terk etmeyin, burada kalın.